Şu ana kadar e, envantere otuz altı uçak e, teslim ettik. yüz yirmi bin saatin üzerinde uçuş gerçekleşti. Bu akşam iki uçağımızın kabininde Tunus'ta yaptığımız, yapınca Tunus'a olan ihracatımızı tamamlamış olacağız. E, Kazakistan uçaklarını da e, bu ayın yirmisinde e, göndereceğiz e, nasip olursa. E, Malezya'daki ihale süreci halen devam ediyor. E, bir buçuk yılı aştı orada bir kararın açıklanması. Ama orada on iki tane yarışmacı arasında son ikiye kalan yarışmacılardan bir tanesiyiz. Ve kendimizin daha avantajlı olduğunu düşünüyoruz. İnşallah Ağustos ayında bu da e, ANKA olarak açıklanmış olacak. E, böyle böyle umut ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi yeni bir mühimmatımız daha var. Şu anda silah olarak Mamli ve Mamcı'yı taşıyorduk ama Sage'nin geliştirdiği Kuzgun diye bir mühimmat var. Bu mühimmatın diğerlerinden farkı biraz daha büyük olması. Bu yüz kiloya kadar bir ağırlığı var. altmış ila doksan kilo kadar bir harp başlığı taşıyabiliyor. Katı yakıtlı etkisi var veya jet motorlu etkisiyle beraber çok daha uzun mesafelere gidebilen bir mühimmat. Bu ay içinde de onun e, entegrasyonunu e, tamamlamış olacağız inşallah. Kanat altlarında gördüğünüz e, hedef uçaklarımız var. Bu Şimşek hedef uçağımız. E, şimdi bu hedef uçak özellikle hava savunma sistemlerinin testi ve hava, hava savunma sistemlerinin eğit- geliştirilmesi ve birliklerin eğitimi için kullanılan bir uçak. E, bu uçağımız aynı zamanda kendisini sahte hedef olarak da, da e, tanıtabiliyor. Sahte hedef demek kendisini olduğundan başka olarak gösterebilir. Üzerine koyulan bir faydalı yükle beraber bu uçak kendisini bir F on altı, bir F beş, bir F dört veya daha farklı bir uçak olarak e, tanıtma yeteneğine e, sahip olacak. E, Mamle'de kullandığımız harp başlığını bu uçağımıza entegre ettik. Bu uçak artık yakın bir zamanda kamikaze uçakta olarak da kullanılabilir bir uçak haline gelecek. Bu uçağın daha hızlı uçan bir versiyonunu sağ kanat altında gördüğünüz e, yaptık. Bundan da ilk etapta sıfır dokuz Mach'ta uçan bir sahte hedef uçağımız olacak. Ama bu uçakla beraber birkaç motor problemini çözersek süpersonik hıza çıkmayı da bu yıl sonu itibariyle hedefliyoruz. Süpersonik hıza çıkmaktaki amacımız tabii sadece uçaklar saldırı da yapmıyor, füzeler de saldırıyor. Süper, süpersonik e, uçabilen bir füzeyi de taklit etmeniz gerekiyor sahte hedef olarak. Böyle bir ihtiyaç var. Bir onu karşılamamız gerekiyor. İki de süpersonik hıza çıkarak süpersonik e, uçuşun kompleksitesini deneyimlemek ve e, buna uygun da uçuş kontrol algoritmalarını geliştirmek istiyoruz.